Kadının tesettürü. Allahu Ekber. Heh be. İhlas Ölçüm İstasyon Genel Müdürlüğü. Neresi? Tesettür mağazaları. Tesettür mağazaları. Tesettür için mağazaya giriyor kadın. Erkek tezgahtar. Abla size yakıştı, alabilirsiniz diyor ve alıyor. Tesettür giyiyor ama. Geliyor eve, annesine soruyor. Albenili oldu mu diyor. Tesettür seni pazarlamak için değil, pazarlamayı engellemek için de bir yanlışın var. Tesettür gibi ihlas numunesi göremiyorum ben. Yani tesettür neyiz Allah'ın huzurunda? Ne için uğraşıyoruz? Daha iyisi olmaz bunun. Cenaze de hakeza. Hac da öyle, her yer öyle. Ama hele bu zamanda tesettür, aman Allah'ım. İhlas Ölçüm Müdürlüğü. Kadın için, erkek için. Ona rıza gösteren baba veya koca ortak o işe.